Sence de Pereira'nın B planı yok mu Ergin?
İlla ki vardır. Sonuçta sabit bir oyun oynamıyoruz biz. Yani üçlü görünüyor ama bu zaman içerisinde, maç içerisinde pozisyona göre falan değişiyor. Ama ısrar ettiği bir şey var. Yani bazen saha içerisinde bu değişebilir ama ısrar ettiği bir şey var. Biz bunu Sergen Hoca için de söyleyebiliriz. Yani onun da ikinci bir oyunu aslında yok gibi bizim gördüğümüz. İşte Pereira daha kontrollü bir oyunu tercih ederken hani aynı Sergen Hoca da daha kontrolsüz ve önde bir oyunu tercih ediyor. Bu zafiyetler yaratıyor. Yani başka bir şey oynamayı maçına göre de biliyor, uyguluyor olmak lazım. Ama Pereira görünen o ki biraz bu işi şey meselesi yaptı. Yani ben bunu oturtturacağım diyor. Yani bu sistemi oturtturacağım diyor.
Ama burası Fenerbahçe.
Israr ediyor. Doğru.
Ya bunu şeyde yapabilirsin işte Karagümrük'te, Medipa Başakşehir'de yapabilirsin ama burası Fenerbahçe. Burada zor yaparsın.
Bence
Bir de şu var bak Ergin, lafını kestim, özür diliyorum.
estağfurullah.
Sen Mesut Özil'i 65. dakika çıkarma. Bir çıkarma ya. Bir görelim 90 dakika nasıl performans gösterecek. Ya zaten hani o enerji, o beceri, o yani zeka Mesut'ta var. Sen 90 dakika bir koy bakalım. Skoru değiştiremiyorsun. Ondan sonra biz diyelim ki 90 dakikalık Mesut da iş yapamıyormuş. 65. dakika çıkardığın zaman sen hep sorgulanırsın. Ya da Mesut sürekli kamuoyu önünde ya Mesut böyle bir kötü oyuncu mu, iyi mi? Mesut'a da zarar veriyorsun. Öyle baktığın zaman. Ki Mesut Fenerbahçe'ye alınan iyi bir transfer şeklinde çok büyük, tabii ki iyi bir transfer ama çok beklentisi yüksek bir şekilde transfer edilen bir futbolcudan bahsediyoruz.
Evet.
Sen bu futbolcuyu 65'te çıkartırsan hem Mesut'u sorgularsın hem kendini sorgulanırsın. Ya bırak 90 dakika görelim bakalım Mesut'u.
Maç gidiyorsa
Ya maç gidiyor zaten, her türlü gidiyor maç.
ya işte yani 2-1 kazandığı maçlar var ya Fenerbahçe'nin.
Ya maç her türlü gidiyor. Ya Mesut'u çıkardığın zaman kazandığın bir şey yok yani.
Son 30 dakikayı görmedik ki. Mesela 2-1 kazandığı maçlarda da hamleler yaptı hoca. Belki 2-2, 3-2'ye gidecekti maçlar rakip açısından.
Belki hamlelerden dolayı olmadı.
Olabilir. Yani ben şuna çok tekrara düşüyorum. Mesut Fenerbahçe'ye geldiğinde hep dedim ki 3 kere gidiyorsam Kadıköy'e 6 kere giderim Mesut Özil izlemeye. Böyle bir adam gelmiş Süper Lig'e vesaire. Ama yani insanın geçmişi yakın zamandaki maçlarda da sürekli oynamasını gerektirmiyor. Performans buna karar verecek. Yani Mesut'un performansının yeterli olduğunu düşünen var mı? Mesut istediği süreyi almadı mı? Bence aldı. O yüzden
Mesut'un ama şimdi şöyle bir şey. Mesut'un performansı yeterli.
Ama ben de çok kesik kesik o sürelerin verildiğini düşünüyorum.
Bence yeterli olarak kullanmadıklarını göstermediğini düşünüyorum.
yani
Ben de öyle düşünüyorum. Çünkü yani bu Mesut nereden geldi abi? Premier Lig'den geldi. Alman milli takımının iyi ya
ya zaten onu tartışmıyoruz canım. Müthiş müthiş adam
Bir de şu var.
sen gelip bu oyuncuyu, ama ben şuna inanıyorum yine.
ya. Müthiş.
Şunu söylüyorum. Mesut Özil geçen sene devre arasında gelip çok fazla işte maç oynamama eksikliği vardı. Oynayamıyordu. Ondan dolayı bence erken geldiğini düşünüyorum. Eğer sezon başına gelip bu sezon başına gelip sezon başındaki o kampı geçirseydi daha farklı Mesut görebilirdik. Hemen gelir gelmez de oyuna sokup performansıyla eleştirmeye başladık. Mesut eleştirilmeye başladığı zaman sıkıntı oluştu.
Bir de şu değişiyor hep Fenerbahçe'de.
Çok hep konuştuğumuz şeyler ama Mesut'un oynadığı yer, yanında oynayan oyuncu sürekli değişiyor. İşte kim olacak? Pelkas mı olacak, Rossi mi olacak? Önündeki oyuncu sürekli değişiyor. Zaten orta sahada hani tam bir Gustavo'nun orada sabit olduğunu söyleyebiliriz. Herhangi bir sıkıntısı yoksa. İşte Sosa mı olur, orası Max Meyer mi olur, Mert Hakan mı olur?
Yaratıcı oyuncu yok.
Zaten kenardakiler hani mecbur oynayan oyuncular, başka alternatifleri de çok olmadığı için. Yani Mesut'un birlikte oynama alışkanlığı kazanacağı bir ortam da oluşmadı.
Bunu Pelkas için de söyleyebiliriz o zaman.
Ki evet, kesinlikle hepsi için zaten Fenerbahçe'deki genel problem o.
Berisha için de söyleyebiliriz. Hepsi için söyleyebiliriz.
Ama hep Mesut konuşuluyor diye diyorum. Hani o 90 dakika oynasın göre kaç 90 dakika oynarsa oynasın sürekli işte mesela bir maç oynamayıp diğer maç 90 dakika oynasa, bir maç işte gerisinde Max Meyer, yanında Pelkas, diğer maç işte Rossi, Mert Hakan.
Aha.
Yani bilemiyorsunuz ki nasıl bir oyun ortaya çıkacak.
Yani
Farklı yönlü oyuncular da bir de.
doğru ama şimdi Mesut Özil ile ilgili bunu hani Mesut'u etrafı kötü gibi bir yere evrilirse
Yok, hayır.
Yok yok yok.
iş anladım.
Ben etrafı kötüden çok değiştiği için birazcık bunu
Kadro istikrarından bahsediyorsun. Evet. Ama bu her zaman futbolun
Yok, Mesut tartışılıyor
söylüyorum.
içerisinde var olan bir şey.
ya sürekli. Mesela Mesut'un maç sonu hareketleri tartışılıyor.
Ya niye Mesut tartışılıyor biliyor musun? Mesut dünya yıldızı bir adam. Şimdi niye Mesut, niye mesela orada Crespo, Maier niye yok diye biz çok tartışmıyoruz. Mesut'tan bahsediyoruz. Mesut Özil Real Madrid'de de hep ön plandaki adamdır. İşte Premier Lig'de, Arsenal'dayken de böyledir.
Evet.
Mesut Özil'seniz bütün objektifler sizin üzerinizde olur dolayısıyla. Yani mesela Mesut'un o maç sonu çıktığı hareketi atıyorum Maier yaptı. Ya bu kadar üzerinde durulmazdı. Yani Mesut Özil'seniz bu böyle bir şey.
Evet.
Caner yapsa gönderilirdi.
Mesela onda da gözler Caner'in üzerinde olur. Böyle bir durum.
<laughs> Gönderilirdi zaten.
Ha şuradan katılıyorum size, katılırım. Bu üçlü sistemden ziyade Fenerbahçe'nin elinde dörtlü oynayacak çok liyakatli oyuncular var. Hatırlayalım Nazım Sangare mesela Beşiktaş-Fenerbahçe kapıştı transferde.
Evet.
Bu tarafta Novak, Trabzonspor'un o Başakşehir'le şampiyonluk yarışı verdiği yerde ligin en iyi sol beki olarak oynadı adam hücumla beraber.
Tabii çok yönlü gidip geliyordu. Evet.
Yani böyle oyuncuları da var. Ha 4-5-1'e dönerse ya da işte o dörtlüye dönerse dediğiniz gibi bak Mesut, Pelkas, Sosa yani ikili orta sahanın önünde kreatif oyuncu. Yani bir Bakasetas'ın oynadığı bölge ve verimliliği gibi düşünelim. Çok oyuncu var. Oradan faydalanmıyor. Benim Pereira'ya en büyük eleştirilerimden bir tanesi bu. Mert Hakan var orada, Sosa var orada, Pelkas var orada, Mesut Özil var orada. Ama bunların hiçbirini biz forvet arkasında merkezde tam ve net göremedik.
Bir de hiç konuşamıyoruz. İrfan Can diye bir oyuncun da var senin.
Ki geldiği zaman Fenerbahçe ilk, özellikle Pelkas, İrfan Can nasıl?
Bir de bu da problem olabilir mi Ergin? Yani şimdi yıldız bir oyuncu alırsın, yerine monte edersin işte Pjanic gibi.
Aha.
Beşiktaş'ta. Ama Fenerbahçe'de çok fazla isim bir anda transfer edildi.
Evet. Aynı bölgeye.
Aynı bölgeye.
Bunları farklı yerlerde kullanmak zorunda kalıyor, yer açıyor.
Kullanmak zorunda kaldı.
Doğru.
Bu da yani birazcık problem yaratıyor.
Doğru. Bazen bak geçen seneki Beşiktaş'la bu sene Beşiktaş arasında fark var değil mi? Yani en azından skorlarda var. Niye?
Evet.
Burada çok adam var. Orada az adam vardı. 12-13 kişiyle kimin ne oynayacağı, nerede ve ne zaman oynayacağını biliyorduk.
Abi
Şimdi herkesi içeride tutmak, herkesi işte 3 kulvarda oynayacağız diye.
geçen sene Fenerbahçe'nin golcüsü yoktu. Vardı o kadar gol, forvet transferleri vardı ama bir tane gol atanı yoktu.
Evet.
Doğru düzgün gol atanı yoktu.
Evet, evet.
Ki geçen sene en kötülerinden dediğimiz forvet noktasında yani yine de varlık gösteriyor. Valencia bu sene Pereira'nın gelmesi de en azından biraz kıpırdanma oldu. Ama ben hala adam akıllı gol silahının olmadığını düşünüyorum ben.
Emre Belözoğlu'yla da kıpırdanma olmuştu Valencia'da.
Ya Valencia çok iyi bir oyuncu. Zaten Fenerbahçe'de de belli. İzlerken de çok keyif alıyor insan. Skora direkt etki eden bir oyuncu ama Valencia'dan daha fazla nasıl katkı alırsınız biliyor musunuz? Golcünüz, harbi golcünüz o. Çünkü Valencia'yı mecbur orada kullanıyor adam. Çünkü Berisha ve Serdar'dan tam istediği ideal golcü performansını alamadığı zaman oraya koyuyor.
Ama çok yalnız bırakıyorsun.
Aslında Valencia'nın yeri neresidir? Sağdan gelen adamdır Valencia.
Evet.
Onu zaten tamamlayıcı golcü olarak aldı Fenerbahçe.
Kanattan.
Tigres'te, Meksika'da Gignac'la beraber oynadığında oradan sürekli gelerek tamamlayıcı golcü böyle arkadan. Orada da çok iyi bir adam. İşte ama Serdar'ın, Berisha'nın şeyi performansı net olsa, yani tatmin edici net Fenerbahçe'nin golcüsü tamam budur dese, bu sefer Fenerbahçe'nin hücum gücü çok daha yukarı gidecek. Çünkü Valencia kenardan gelecek, sağ kenardan
Valencia'yı nereye alacaksın?
Valencia'yı sağ kenara koyacaksın.
gelecek.
Sonra bütün her şey yine değişecek.
İşte golcüyü söylüyorum. Yani aslında Valencia planı buydu Fenerbahçe'nin. Şimdi hoca başka bir şeye girdi. Osayi sağda kademe yapıyor, sağ bek oynuyor falan. Yani dörtlü sistemde mesela 4-5-1 oynadığın zaman Valencia sağ forvet gibi içe kat eden, sağdan gelen bir adam gibi düşünelim. Bir de ideal bir golcüsü Berisha.
Tabii oyun sisteminin değişmesi lazım, evet.
Bu sefer bugün eleştiri alan Fenerbahçe'nin hücum performansı çok daha yukarı gidecektir diye düşünüyorum.
Ama ısrar edecek.
Mecbur ama yani sonuçta Berisha şey diyor mu, ben Fenerbahçe'nin tartışmasız golcüsüyüm dedirtiyor mu şu anda?
Hayır.
Yok.
İşte mecbur adam.
Ama kimse dedirtmiyor. Geçen seneden bu yana gelen bir hastalık bu Fenerbahçe'de gerçekten. Geçen seneden bu yana hiçbir futbolcu ben bu takımın golcüsüyüm diyemedi. Demedi. Öyle bir şey olmadı yani. Mesela bunu Beşiktaş'ta gördük, bunu Galatasaray'da gördük. Gol silahları çok iyiydi. Çünkü sürekli geriden gelenlerden skor bulmaya çalıştı. Ya çünkü Fenerbahçe şu olması lazım. Osayi Samuel kenardan orta yapıp kafası vurabilecek futbolcu. O bile yok şu an yani.
Evet.
Ben bunun bir eksiklik olduğunu düşünüyorum. O kadar orta saha transfer yaptığında, ben hala aynı şeyi söyleyeceğim ama ne yapalım? <laughs> Söyleyeceğim yani. Ben geçen sene de bunu söyledim. O kadar orta saha transferi yapacağını ya da Lırız transferi yapacağını bir tane Boupendza alsaydın geçen sene şampiyonluğu belki garantilemiştin Fenerbahçe. Ki bu sene de ben hala Berisha'nın olduğu yerlerde, Valencia'nın olduğu yerde skora direkt katkısı olacak bir forvet oyuncusu olduğunu düşünmüyorum.